Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Bu dersimizde hüzzam makamında güzel bir şarkı çalışacağız. Bu şarkı neredeyse tüm memleket insanının zihninde bir vesile yer etmiş, hafızalara kazınmış ve çok sevilmiş olan bir şarkı. Bu ne sevgi ah, bu ne ıstırap, zavallı kalbim ne kadar harap. Nasibim olsun bir yudum şarap, sunda içelim yarın elinden. Sözleri e, Hasan Bayır'a ait ve bestesi de Allah rahmet etsin e, Abdullah Yüce Üstad'a ait. Çok sayıda eser bıraktı, çok sevilen eserler bıraktı. E, Fakat bütün eserleri içerisindeki ağırlıklı hüzzam makamındadır besteleri. En sevilen bu şarkı oldu ve bildiğim kadarıyla bunu plağı okuduğunda dünya çapında satış rekoru kırmıştı. Öyle güzel bir şarkıdır. Ezgisi de rahatlıkla hafızalarda kalabilecek bir ezgi. Hüzzam makamı olması hasebiyle arkadaşlar bu bilgileri vermek zorundayım. Böyle hadi hocam hemen ders geç, geç e, çalmaya başlayalım demeyin. Bu bilgiler önemlidir. Mesele sadece saz çalmak değildir. Bir bütün olarak mutlaka düşünmek zorundayız. Ee, hani yani en azından bu şarkının hüzzam makamında bir şarkı olduğunu bilelim. Bağlamadaki perdelerimiz hüzzam makamını çalmak için yeterli mi bunu bilelim. Şimdi e, ben performans videosunu kırk dört tekne bağlamamla e, ki alt teli Si çekiliydi, e, seslendirdim. Onu da özellikle e, o şekilde akortladım. E, bunun sebebi e, diğer sanat müziği sazlarıyla çal- çalmak isteyen arkadaşlar için dört ses e, hüzzam çalabilsinler diye, aynı seste olsun diye ve perdelerin çakışmaması için de biliyorsunuz bizim bağlamamızda Si perdemiz buselik sesinde. Biz ne istiyoruz bu şarkıda? Segah sesini istiyoruz. Bakın ufak ufak perde değişikliği yapacağım. Ee, perde değişikliği yapmaktan korkmayın. Perdeler bağlandığında orada iz bırakır. Ee, yani perdeyi çektiğinizde o izleri görürsünüz arkadaşlar. Ee, yeniden çekebilirsiniz aynı izlere. Burada birazcık bu perdemi bakın pesleştireceğim. Yani burgu tarafına doğru alacağım. Bir komalık bir e, pesleştirme. Evet, burası bakın bu ses. Sonra hüzzam makamı içerisinde dört koma e, mi bemol kullanıyor. Bizim burada e, aslında perdemiz var ama bu perde e, iki komaya ayarlanmış bir perde arkadaşlar. Onun için bu perdemiz de biraz hani şuradaki perdeyi tam bemolü kullansak bu çok pes kalıyor hüzzam için. Ee, onu da onu biraz çekebiliriz veya buradakini biraz yukarı alabiliriz. Ben bunu yukarı almayı tercih edeceğim. Ee, şu şekilde onu da bir koma kadar çektim. Evet. Şimdi e, fa'mızda diyez kullanacağız ama yani hüzzam makamında buradaki fa'mız e, çok tiz kalıyor. Bu pes fa diyezimizde çok pes kalıyor. E, onu da birazcık ortadakini tiz fa diyez perdesine doğru kaydırıyorum. Ve burada bir Hicaz aralık oluşacak ama orası böyle on iki on üç koma değil on bir komaya yakın bir Hicaz aralık olacak gibi. Bakın çok rahatsız etmeyen bir e, duyum oldu. Şimdi bir tek problemimiz kaldı. Ben biraz önce akortumu yaparken segah akortladım. Bakın orta teli karar sesimize uygun bir şekilde akortladım. Fakat e, akortlarken e, bunu hesaba katmamıştım. Akort cihazından yaptım ve orta teli buselik perdemden aldığım sesle akortlamıştım. Şimdi bir fark oluştu. Bakın biraz pesleştirince hemen onu da düzeltelim. Birazcık düşüreceğim. Ve akortum şu an tamam. Perdelerim tamam. İlle de bu perdelerin yerini oynatmak zorunda mıyız? Oynatmayabilirsiniz arkadaşlar. En azından çalışana kadar e, pes fa diyezi kullanıp mi bemol iki komayı kullanarak buradaki e, çok dar kalacak ama Hicaz aralığı meydana getirebilirsiniz. Buradaki Si'yi de natürel kullanabilirsiniz öğrenirken. E, hani ben yeniden perdelerin e, yerini, gerçek yerini bulamam, işi karıştırmayayım falan diye düşünen arkadaşlar olabilir. E, o riski göze almamak için dediğim gibi e, bir kez daha tekrar diyeyim. Pes fa diyezi, mi bemol iki komayı ve e, natürel Si'yi kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi eserin e, öncelikle aranamesinden başlayacağız. E, T R T'de kayıtlı olan, e, T R T'nin denetiminden geçmiş bir şarkıdır bu arada. E, oradaki notayla minik minik e, icra farklılıkları olacak. E, onun için önüme nota koymadım. Bilahare nota solfej videosu hazırladığımda görürsünüz onu. Şöyle yapacağız bakın. Sol, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa.
Ama ben burayı çırpma mızrapla almanızı tavsiye edeceğim alabilecekler için. Yani çırpma mızrapı yapamayanlar bu şekilde alabilirler. Bir kez daha alayım. Sol, fa, sol, sol, fa, sol, sol, fa, fa. Ama burayı sol, fa, sol, sol, fa, sol, la, sol, fa, fa diye almanızı tercih ederim. Burada da bir e, triole yapıyoruz bakın. Ta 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 ta, la, sol, fa, fa. Son haliyle bir kez daha okuyayım. Sol, fa, sol, sol, fa, sol, la, sol, fa, fa. Sonra mi, re, mi, mi, re, mi, re, fa, mi, re, re. Evet, bir kere daha alıyorum orayı. Mi, re, mi, mi, re, mi, fa, mi, re, re. Birleştirelim. Sol, fa, sol, sol, fa, sol, la, sol, fa, fa. Mi, re, mi, mi, re, mi, fa, mi, re, re. Sonra la, sol, la, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do. Buraya kadar gelelim. La, sol, la, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do. Notasında buraları böyle e, ilk notaları uzatarak almamış. La, sol, la, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do şeklinde almış. İcrada bunun bu şekilde olmaması gerektiği kanaatindeyim. La, sol, la, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do. Ve hatta şimdi bunu bu şekilde yazdık kafaya sanıyorum. Birkaç tekrar aldık. Ee, azıcık daha atraksiyon getirelim. La, la, sol, la, la, sol, la, fa, sol, sol, fa, sol, mi, fa, fa, mi, fa, re, mi, mi, re, mi, do şeklinde de alınabilir. Evet. Bunlar hep alternatifler arkadaşlar. Şimdi notasını da bu şekilde almamış ama ben burada şu ezgi yapacağım. Si, sol, fa, mi, re, si, do, re, do, si. Bir daha alıyorum. Si, sol, fa, mi, re, si, do, re, do, si, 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 si. Evet. Buraya kadar iki kez çalınacak. İlkinde burada kararda kalıyoruz. Buraya kadar olanı arada yine bir minik e, telif ile alakalı bu kanalda sorun yaşamayalım diye. Çünkü üzerinde telif var. E, performans videosunda gösterdi çünkü. Alıyorum bir kez daha. Sol, fa, sol, sol, fa, sol, la, sol, fa, fa. Mi, re, mi, mi, re, mi, fa, mi, re, re. La, sol, la, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do, si, sol, fa, mi, re, si, do, re, do, si, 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 si. Birincisini bu şekilde yaptık. İkincisinde şuradan itibaren geleyim bakalım.
La, sol, la, fa, sol, fa, sol, mi, fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do, si, sol, fa, mi, re, si, do, re, do, si, sol, fa, la, sol diye söze giriş vereceğiz. Si, sol, fa, la, sol. Evet. Bundan sonrası söz bölümü. Bölüm bölüm azıcık okuyarak notalarını e, ardından okuyup devam edelim. Es. Es'leri de orta telimizden alalım. Es. Bu ne sevgi ah. Bu kadarını alalım. Bir kez daha okuyorum. Bu ne sevgi ah. Notalarıyla alalım. Es. Sol, la, sol, fa, sol, sol, la, sol, fa, sol. Devam edelim. Bu ne ıstırap. Evet. Bu, bu ne sevgi ah, bu ne ıstırap. Notalarıyla alalım. Hatta ikisini birleştirerek. Es. Sol, la, sol, fa, sol, sol, la, sol, fa, sol, es. Fa, sol, fa, mi, sol, fa, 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 fa. Evet. Fa, sol, fa, mi, sol, fa, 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 fa. Bu ne ıstırap. Evet. Bu bölümü okuyarak devam edeceğim ardındaki ezgiye. Es. Bu ne sevgi ah, bu ne ıstırap. Zavallı kalbim. Daha fazla ilerlemeyelim. Mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re. Evet. Zavallı kalbim. Bir kez daha notalarıyla okuyorum. Mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re. Ne kadar harap. La, sol, fa, fa, mi, mi, re, re. La, sol, fa, fa, mi, mi, re, re. Bir kere daha alıyorum. La, sol, fa, fa, mi, mi, re, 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 re. Evet. Buraya kadarını bir bütün olarak alayım söz girişini. Es. Sol, la, sol, fa, sol, sol, la, sol, fa, sol, es. Fa, sol, fa, mi, sol, fa, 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 mi, fa, mi, mi, re, mi, fa, mi, re, la, sol, fa, la, sol, fa, fa, mi, mi, re, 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 re. Sanıyorum anlaşıldı burası. Devamı nasıl? Nasibim olsun Daha fazla ilerlemeyelim. Sol, sol, la, sol, fa, do, si, la, sol. Evet, şimdi e, makam derslerimde bunların ayrıntılarını veriyorum. E, segah makamını hazırladım yakınlarda. E, ama bu dersin öncesinde mi yayınlarım, sonrasında mı yayınlarım, bunu e, şu an şey yapmadım ya, planlamadım. E, oralarda da anlattım. Segah makamında da aynı şey söz konusu. E, makam içerisinde buradaki, yani sümbüle perdesi dediğimiz e, geleneksel sanat müziğinde si bemol e, sesini beş koma e, alan si bemolü kullanacağız. Sol, sol, la, sol, fa, do, si, la, sol. Nasibim olsun. Son bir kez daha notlarını okuyorum. Sol, sol, la, sol, fa, do, si, la, sol. Evet. Devamını okuyalım. Bir yudum şarap. Evet. Nasibim olsun bir yudum şarap. Pardon, or- orada o ezgiyi yapıyoruz. Notlarıyla alayım. Sol, sol, la, sol, fa, do, si, la, sol, fa, sol, fa, mi, mi, re, fa, mi, re, mi, re. Evet. Fa, sol, fa, mi, mi, re, fa, mi, re, mi, mi, re. Bir yudum şarap. Orada o alternatifi de yapabiliriz. Onu alternatif olarak veriyorum bunu, bakın. Yani yapılabilir de yapılmayabilir de. Fa, sol, fa, mi, mi, re, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, re. Evet. Sözüyle okuyup ondan sonra notasıyla bir bütün olarak alayım. Nasibim olsun bir yudum şarap. Notayla alalım. Sol, sol, la, sol, fa, do, si, si, la, la, sol, sol, fa, fa, sol, fa, mi, mi, re, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, re. Devamı sunda içeyim. Devam etmiyorum. Re, mi, fa, mi, re, fa, sol, la, sol, fa, mi, re. Bir daha alıyorum. Re, mi, fa, mi, re, fa, sol, la, sol, fa, mi, re. Sunda içeyim. Ve devamı yarın elinden re, re, mi, mi, do, si, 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 si. Re, re, mi, mi, do, si, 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 si. Yarın elinden.
Evet. Bitti. Bu. Bu yani. <laughs> Evet. Ee, şimdi bu eser boyunca neler gördük? Bir kere hüzzam makamının e, kulaklarımızı rahatsız etmeyecek şekilde icra edilebilmesi için bağlamada ya ek perdeler bağlatmamız lazım ki doğru olanı o. Ama ben bu bağlamamı özellikle onları bağlatmıyorum. Ee, sürekli bu bağlamayı dersler için kullanıyorum. Ee, takip eden arkadaşlar çok farklı seviyelerde, daha yeni başlayanlar da var, çok ileri seviyede olanlar, orta seviyede olanlar. Ee, birçok arkadaşın kafası karışacaktır. Onun için e, kafalarının karışmayacağı şekilde bu perdeleri yirmi üç perde tutmakta fayda var. Bir eğitmen olarak e, bu hassasiyeti gösteriyorum. Fakat profesyonel icra için e, ihtiyacımız olan bağlamanın sapına konulması gereken perdeler var. Doğrusu o, bağlanması lazım. Ama ne yaptık? E, dedim ki başta perdeleri ilk ustalar bağladığında ki zaten e, işte verniği falan atıldıktan sonra umumiyetle e, herhalde biraz çok iş çıkartıyorlarsa bu perdeleri bağladıklarında e, o perdeler ciddi bir şekilde böyle tırtıklı tırtıklı yer yapar. E, bazı ustaların da hassasiyeti vardır. Bu perdeleri e, ellerindeki mastarlar e, vasıtasıyla, cetveller vasıtasıyla bağlamadan önce yerlerini işaretlerler. Yani perdeyi birazcık kaydırdığınızda e, orada bir kalemle çizilmiş bir e, çizgi görürsünüz. Bazılarında, hepsinde değil. Benim mesela kırk dört tekne bağlamında o şekildedir, perde yerleri işaretlenmiştir. E, sonra perde onun üzerine getirilmiştir. Fakat hepsinde bu olmayabilir arkadaşlar. E, fakat demin başta tarif ettiğim gibi işte pes fa diyez perdesini birazcık tizleştirerek, mi bemol iki perdesini birazcık pesleştirerek e, bu aradaki mesafeyi açtım. E, böyle bir on on bir koma olacak şekilde Hicaz aralık için, e, Neva perdesi üzerindeki Hicaz aralık için hüzzam e, makamının e, böyle nev-i şahsına münhasır e, şeyidir, o aralığıdır orada Neva üzerindeki Hicaz, e, pes Hicaz. E, bir de segah perdemiz, yani buselik perdemiz değil. Bizim normalde Si, natural Si perdemiz e, geleneksel sanat müziğinde buselik ismiyle tesmiye edilmiştir, isimlendirilmiştir. Fakat biz bir koma pes e, segah sesini kullandığımız için o perdemi birazcık pesleştirdim. Veya e, si bemol iki komalık perdeyi çekebilirdik. E, o da olabilirdi. Fark etmez, önemli olan buradaki sesi yakalamak e, idi. Evet, e, bunları öğrendik. Ondan sonra e, hüzzam makamının bu şekilde güzelce çalınabileceğini, Bu tür e, işte hüzzam şarkıların, segah şarkıların çalımı için veya türkülerin çalımı için akortumuzun segah düzenine, yani e, karar sesimizden aldığımız sese orta teli çekecek şekilde ve orta telden mütemadiyen dem alacak şekilde icranın daha güzel ol, olacağından bahsettim. E, bunu öğrendik. E, ve bu ne sevgi ah bu ne ızdırap e, şarkısı gibi meşhur bir şarkının çalımının nasıl olduğunu öğrendik. Performans videosunu video bilgilerinde linkini göreceksiniz. Ayrıca karaoke olarak ben bu eserlerin hepsini seslendirdim. Ee, onun linkini de sanatçıdan dinle e, diye yazıp e, altına linkini koydum. Oradan bulup ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O kanalları da arzu ederseniz takip edin. Çok sayıda karaoke eser seslendirdim çünkü. Belki ya yedi yüzü aştı herhalde şu ana kadar. Ee, yine hem sanat müziği hem arabesk hem pop şarkılar hem e, türküler, e, bayağı yoğun okumalar yaptım. Yapmaya da devam ediyorum. Arzu ederseniz onları da takip edin. İyi. Bir başka derse görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.